Öncelikle bugünkü yönetim kurulu toplantımızı davetimiz üzerine katılımlarıyla onurlandıran Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na şükranlarımı sunarak başlamak istiyorum. Sayın Bakanımız bütün dünyayı etkisi altına alan pandemi salgınına karşı ülkece verdiğimiz mücadele süresince başta futbol ailesi olmak üzere tüm spor branşlarında federasyonların, kulüplerin ve sporcuların her zaman yanında oldu ve desteğini verdi. Mart ayından sonra pandemi nedeniyle zorunlu olarak ara verdiğimiz futbola hepimizin bildiği gibi 12 Haziran'da dönüş yaptık. SüperLig ve Türkiye tff 1. Lig maçları ile tff 2. Lig ve tff 3. Lig playoff müsabakalarını başarılı bir şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Şampiyon olan ve bir üst lige çıkan tüm takımlarımızı da tebrik ediyorum. Futbolda 2019-2020 sezonunu bu akşam Trabzonspor ile Alanyaspor arasında oynanacak Ziraat Türkiye Kupası finali ve yarın akşam Ankara'da oynayacağımız Adana Demirspor ile Fatih Karagümrük arasında yapılacak tff 1. Lig playoff finali ile tamamlayacağız. Her iki finalin de centilmence ve heyecan içinde geçmesini temenni ediyor, takımlarımıza başarılar diliyorum. Pandemi sürecinde tff Sağlık Kurulumuz çok önemli bir sorumluluk üstlenerek olağanüstü şartlarda olağanüstü işlere imza atmış ve herkesin imkansız olarak gördüğü durumda Avrupa'nın en iyi protokolünü hazırlayarak futbola dönüşü gerçekleştirdik. Hazırladıkları protokol, bilgilendirme ve duyurular, uyulması gereken tedbirler, koydukları kuralların yanı sıra kulüplerimizin doktorları ile istişare içerisinde çalışarak başarının mimarı olmuşlardır. İlk günden itibaren özveriyle çalışıp insan sağlığından ödün vermeden maçların oynanmasında büyük emeği olan tff Sağlık Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ömer Taşer başta olmak üzere Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Bülent Albayrak ve kurulumuzun çok değerli üyelerine, Federasyonumuzun Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne ve tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
Ülkemizin içinden geçtiği bu zorlu sürecin başarılı şekilde atlatılması ve maçların aksaksız bir şekilde oynanması için testlerin yapılmasını sağlayan Sağlık Bakanlığımız ve fedakarca görev yapan sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere kulüplerimiz, hakemlerimiz, yayıncı kuruluşlarımız Dijitürk ve Turkuaz Medya ile spor medyasının tüm çalışanları, futbol ailesinin tüm paydaşlarına destek ve sıcak işbirliği için şükranlarımı sunuyorum. Bildiğiniz gibi Kulüpler Birliği'miz dün İstanbul'da bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantı sonunda Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Mehmet Sepil, 18 Süper Lig ve Süper Lig'e yeni çıkan iki kulübümüzün temsilcileriyle Süper Lig 2019-2020 Cemil Usta sezonunda ligden düşmenin kaldırılmasına yönelik ortak bir tavsiye kararı aldıklarını açıkladılar. Sayın Sepil, Kulüpler Birliği'nin aldığı tavsiye kararlarını yazılı bir dilekçe ile yönetim kurulumuza sunmuştur. Hatırlayacağınız gibi liglerimizi başlatmadan önce o dönem Süper Lig puan sıralamasındaki son 7 takımımız da aynı talepte bulunmuştu. Ancak yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarımız ile aldığımız karar ligleri oynatarak tamamlamak ve kalan 8 haftada haksız bir rekabete yol açmamaktı. Bugün geldiğimiz noktada Süper Lig'i tamamladık. Kulüplerimizin pandemi sürecinde ortaya koydukları iyi niyeti ve fedakarlığı tekrar vurgulamak isterim. Süper Lig'in yanı sıra tff 1, 2 ve 3. Liglerdeki teknik direktörler, futbolcular, kulüp profesyonellerine özveriyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Süper Lig Kulüpler Birliği'nin federasyonumuza yaptığı ligden düşmenin kaldırılmasına yönelik ortak talebini bugünkü yönetim kurulumuzda değerlendirdik. Pandemi süreci ve sonrasındaki etkilerini tüm detayları ile konuştuk. Yönetim kurulumuz da oy birliğiyle alınan karara göre Süper Lig'in yanı sıra tff 1. Lig, tff 2. Lig ve tff 3. Liglerde de 2019-2020 sezonunda düşme olmayacaktır.
SüperLig 2020-21 sezonunda 21 takım ile oynanacaktır. 2020-21 sezonu sonunda 4 takım ligden düşecek ve şimdilik olmak kaydıyla SüperLig 2021 ve 22 sezonundan itibaren 20 takım ile oynamaya devam edecektir. Gelecek sezon tff 1. Lig 18 takım, tff 2. Lig 39 takım ile oynanacaktır. Bal Ligi'nde gruplarında şampiyon olan ile aralarında en fazla 3 puan olan 9 takım, Siirt İl Özel İdaresi Spor, Ceyhan Spor, Isparta 32 Spor, Kahraman Belediye Spor, Belediye Kütahya Spor, Edirne Spor, Tekirdağ Spor, Çengelköy Futbol Yatırımları Anonim Şirketi ve Adıyaman 1954 Spor, tff 3. Lig'de mücadele edecektir. tff 3. Lig 4 gruptan oluşacak ve toplam 67 takım ile oynanacaktır. Süper Lig'in 21 takımı ile oynanacak olması tabii ki doğal olarak gelir dağılımında farklılık, maç sayılarının artması ve fikstür sıkışıklığına da yol açacaktır. Bu düzenlemeleri ve diğer detayları tff olarak revize edeceğiz ve daha sonra da kamu ile paylaşacağız. Bunun yanı sıra yine Kulüpler Birliği Vakfı'nın dünkü toplantıdan sonra aldığı bir başka ortak tavsiye kararı, yönetim kurulumuzun daha önce aldığı ve önümüzdeki 3 sezonu kapsayan yabancı uyruklu sporcu, oyuncu ve oyuncu uygunluğu kuralının bir yıl ertelenme talebi vardı. Yönetim kurulu toplantımızda bu talebi de değerlendirdik. Oy birliğiyle aldığımız karar doğrultusunda yabancı uyruklu oyuncu kuralı değişikliği 2020-21 sezonundan itibaren değil, bir sonraki sezon olan 2021-2022 sezonundan itibaren uygulanacaktır.
Takım harcama limitleri TFF tarafından 4 Ağustos yani transferin ilk gününde açıklanacaktır. Takım harcama limitlerinin açıklanmasından sonra Kulüpler Birliği'nin oluşturduğu icra kurulu, kulüp lisans kurulumuzla bir araya gelecek ve bu konuda da çalışma yapacaklardır. Tüm kararların Türk futbolu ve kulüplerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Yönetim kurulumuzun daveti üzerine toplantımıza katılan Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ve Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Mehmet Sepil'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Konuşmama son verirken önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Kurban Bayramımızın da Türk milletine, Müslüman alemimize hayırlı olmasını temenni ediyor ve herkesin bayramını kendim ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetim kurulu üyeleri olarak kutluyorum. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun.